Hadi.
Biraz daha gel.
Gel
Biraz daha gel gel
Buraya bekle.
biraz gel.
gel gel. Seni yukarıdan göreyim.
Gel. Dur.
Biraz daha yukarıya kaldır kaldır kaldır.
Kaldırayım mı biraz?
Tamam dur tamam.
Heh, kaldır.
Kaldır kaldır kaldır.
Güzel.
Vur. Sahne 1 deneme.
Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim Enes, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, sağ olun. Uzun bir yerden sonra yine karşınızdayım ve bugün başka bir yerde, Fethiye'deyim.
Sen Fethiye'deysen ben de oradayım Enes. <laughs> Başka bir yerdeyim. Fethiye'deyim. Ben neredeyim? <laughs> Ben İstanbul'dayım Enes.
Hocam yine karşınızdayım. 3. Tamam, güzel.
Birçok insan bunu yaşıyor. Çok büyük kalp kırıklıkları yaşayan insanlar da genellikle oluyor. Yani hayatımızda tekrar eden döngüler oluyor. Yani internetten duydukları ne yazık ki gerçekçiliği olmayan şeylerle.